Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar dün tesisatımı sökerken e, R C A'lar takılıyken, T B takılıyken arka tarafta R C A'ları söktüm. R C A'ların kutup başlarını. E, bir forumda görmüştüm. Orada da demişlerdi ki e, teybinize R C A'lar takılıyken, teybiniz açıkken hiçbir zaman R C A'larınızı sökmeyin. Parazit girer. Hakikaten dedikleri gibi oldu. Çünkü boşluğuma denk geldi. Dalgın anıma denk geldi. Biraz da acele ediyordum, böyle akşamüstüydü. Ondan sonra e, bayağı bir forumlarda gezdim geceleyin. İşte insanların bayağı denemediği şeyler kalmamış. Ama tesisatıma, hani tesisatımın kablolarına güvendiğim için başka hiçbir yere bakmadım. Yani dedim ki bir tane orada böyle e, şey açmışlar, paragraf açmışlar. Birkaç deneme şeyleri, deneme yanılma yöntemiyle bir şeyler yapmışlar. Şöyle teybimizi açalım isterseniz. Gördüğünüz gibi ilk açılışta tonk sesleri, sonra şu sesler. Gördüğünüz gibi bakalım bir işlem yapalım, sonradan tekrardan devam ederiz. Teybin R C A kablolarına, arka tarafına teybin kırmızı giren taraflarına, kırmızı girişlerine daha doğrusu öyle söyleyeyim. Onlara e, etrafına bir kablo yardımıyla kablo çekip etrafını kaplayıp oradan aldığınız kabloları teybin arkasındaki e, vidalara e, sabitleyin demişler. Paraziti alır demişler. Hakikaten dedikleri gibi de oldu. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü şimdi bu tesisat işi hastalık işi. Yani insan uyku uyuyamıyor. Ondan sonra e, dükkana geldim, dedim hani ilk baş yapacağım iş bu oldu. Hani teybi söktüm. Teybin arkalarına parazit e, kabloları taktım. Oradan da vidaya oturtturdum kabloyu. Şimdi gördüğünüz gibi bu kırmızı girişlere, kırmızı girişlere, kırmızı girişlere giren R C A'ların etrafına şu şekilde, şu şekilde sarıyoruz. Teybin arkasına takacağımız kabloları etrafına sardım. Ayrıca bu tarafını da şuradaki şeye geçireceğim. Vidaya takacağım bakalım. Hepsini teker teker yapıp. İşte buna da aynı bu şekilde uyguladım. Gördüğünüz gibi. İki tanesi, son bir tane kaldı. Bant çektik. En azından şase yapmaması açısından. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunu da sardım. O kabloların üçünü de buna ekleyeceğim. Sonra şuraya şuraya şasesini vereceğim. Şu kabloya. Şuraya. Bakalım. Bu şekilde bir şema çıktı ortaya. Gördüğünüz gibi. Bunlardan aldığımız, kırmızılardan aldığımız şaselere bir tane vidaya, vidaya geçirdik. Ağzında bantladık. Buraya da monteledik.
Gördüğünüz gibi ee, kırmızı R C A'ların kırmızı girişlerinin olduğu taraflardan kablolar aldım. Şurada arkada kabloları görüyor musunuz bilmiyorum. Arka tarafta. Bunları böyle bir şekilde buradan çıkardım. Sonra dedim ki burada fazla yer tutması için şuradan tuttum. Hepsini burada birleştirdim. Sonra bir tane vidaya, vida yardımıyla buraya sabitledim, monteledim. Yani ben inanamadım ilk baş. Hani sorunu, yani sorunun geçmeyeceğine. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir ses cızırtısı, herhangi bir sorun yok. Sadece akımın geçtiği ses var. Onu da o da normal yani. Her, her tesisatta olduğu gibi. Şöyle sesi göstereyim. Şu kadarlık bir ses geliyor. O kadar da olabilir yani. Hani. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar e, böyle sorunları direkt işte parazit önleyici veyahut da e, ne bileyim ayrı atı, ayrı ayrı bu bobinler falan varmış. Onları da duydum. Parazit önleyicilerle uğraşıyorlarmış. Yani çok fazla öyle para vermeye gerek yok. Ayrıca parazit önleyiciler şöyle bir şey var. Parazit önleyiciler sesi azaltıyor. Yani bunu ne bileyim herhangi bir tesisatçıya gidip para vermek yerine kendiniz de yapabilirsiniz. Ben onu hani yani bu şeyde bu konuda hani onu söylemek istedim daha doğrusu. Bilmiyorum hani size yardımcı olabilsem ne mutlu bana yani. Hani çünkü çektiğim sıkıntıyı kimsenin çekmemesini istiyorum ben bu tesisat işinde. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.